İyi günler. Bugün e, dünyanın en uzun binası nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle dünyanın etrafında ya e, sabit yer yörünge vardır. Bu yörüngede e, televizyonlar, internet, radyo vericilerinin yer aldığı sabit uydular yer alır. Dünyanın üzerinde pek çok uydu gezmektedir. Bunlar hızlarına göre ayrışır. Sabit yer yörüngesinde öncelikle bir uydu bina göndermek gerekir. Daha sonra bu sabit yer yörünge bir dünyanın tek yüzünden e, göreceği için dünyayla beraber aynı e, açısal hızda hareket eder. Öncelikle e, bu uydunun hem ötesine hem de dünyanın tarafına e, M kütleler yerleştirmek gerekir. Mesela roketle önce şuraya bir M kütleli bir cisim yerleştirdiysek, blok yerleştirirsek aynı şekilde e, bu dünyada tarafından M kütleli bir blok yerleştirmek gerekir. Daha sonra e, aynı şekilde güçler birbirine eşitlesin diye e, tekrar e, M kütleli bir cismi dünyadan tarafa yerleştirdiysek tekrar dünyanın öbür tarafından da uydunun öbür tarafına da M kütleli cismi yerleştirmek gerekir. Bunu e, böylece birkaç sefer üzerine dünyanın üzerine e, tam değecek şekilde bir M kütleli bloğu yerleştirdikten sonra e, uydunun diğer tarafına M kütleli bir blok yerleştirirsek bu şekilde dünyanın en uzun e, binasını inşa etmiş oluruz.